Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Gala Games'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlarla tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Gala Games tarafında arkadaşlar önce bir hacmine bakmak istiyorum. Ben son 24 saatlik hacimde güzel bir artış var arkadaşlar. Alınıp satılıyor. Burası önemli. Çünkü fiyatta bir düşüşlük olmasına rağmen arkadaşlar, düşüş yaşanmasına rağmen hacimlenme coin'i 6920 seviyesine kadar, 0.06920 seviyesine kadar taşıma potansiyeli taşıyor. Çünkü burası önemli direnç. Yani normal şartlarda yükselişte bu seviyenin denenmesi gerekiyor. Ancak ara dirençte kaldı. Gördüğünüz üzere 0.06538 seviyesinde takıldı kaldı. Bu seviyeyi normal şartlarda rahat bir şekilde kırıyordu ve yine kırma potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Yükselişin gelebilmesi için de bu seviye üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Eğer bu seviye üzerinde bir kapanış gerçekleşirse 0.06920 kolay kırılacaktır ve öncelikle 0.08169, ardından da 0.11460 seviyesi, 446 seviyesi potansiyel hedef olacaktır kısa vadede. Ancak BTC'deki negatifliği göz önünde bulundurduğumuz zaman arkadaşlar bu direnç seviyesinden satış yemesinin normal olduğunu ve alt Bollinger Bandı altında kalmasıyla birlikte 0.05707 altında gelebilecek kapanışında 0.04695 seviyesini getirebileceğini üzerlerek sizlere söylemek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar Gala buradan alınır mı? Buradan ben almam. Nereden alırım? Direnç bölgesi üzerinde sağlanacak tutunumda alımımı yaparım. Eğer kırıp zaten bir tutunum sağlanmazsa hiçbir sıkıntı yok. Beklerim destek bölgesinin kırılmasını. Destek bölgesi kırılmıyorsa eğer buradan kademeli alımı yaparım. Desteğimiz de 0.05707 seviyesinde. Oldu bir kırılım geldi. Diğer desteği takip ederim arkadaşlar. Buradan da sağlam bir ekleme yaparım. Ancak tam desteğe gelmesi de beklemem yani şu seviyelerden. Örnek veriyorum 0.05000. Buradan sağlam bir ekleme yapar. Orta uzun vade beklerim. Altına atarsa da yapacak bir şey yok artık. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında Gala Games için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Orta uzun vade hedefleri belli. Ancak kısa vadede hareket yön aşağı diyebiliriz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.